Merhaba arkadaşlar, ismim Emre Arslan. Bu videoda sizlere Instagram'da takipçi arttırmayı göstereceğim. Yani e, bu videoda iki dakikada beş yüz, eğer uğraşırsanız on bin, yirmi binlere kadar ücretsiz bir şekilde gideceksiniz arkadaşlar. E, peki bunu nasıl yapacağız derseniz videomuza geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar kanalımı da e, inceleyebilirsiniz. Sizlere faydasını sağlayacak e, içeriklerim mevcuttur. Öyle düşünüyorum. Bunları izlerseniz kendinizi geliştireceğinize inanıyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videolarımı da izleyin. Destekçi olun. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapacağız? Arkadaşlar öncelikle şuradan bir çıkalım. Sağ tık yapalım. Metin belgesi diyelim. Metin belgesini birlikte aç deyip Visual Studio Code. Bunu Google'dan indirebilirsiniz. Hatta gösterelim onları da arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Visual Studio Code yazalım buraya. Bakın burada buraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada download seçeneği var. Buraya basabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok yararlı bir kod yazma programıdır. Kod yazmayı bilmiyorsanız bile beni izleyerek arkadaşlar e, hile yapmanız da yeterli olacaktır. Yani kod bilmeniz gerek yok. E, şimdi H T M L olarak açacağız tabii bu tabloyu. Böyle çalışmayacaktır. E, öncelikle buradan bakalım bakalım. Hatta şuradan mı açsak? Şöyle bakalım. Open folder diyelim. Klasör seç. Evet, buradan new file diyelim. Şuradan yazalım arkadaşlar. H T M L var mıdır burada? Var. Evet. Bulduk arkadaşlar. Şimdi buraya yazıyoruz. Öncelikle arkadaşlar bir dakika. Şöyle notlara bakıyordum da kusura bakmayın. Buraya user tire tire buraya arkadaşlar kullanıcı adınızı yazacaksınız. Mesela ben bir tane yazdım buraya. Ee, şimdi tekrar noktalı virgül koyuyorsunuz ve kodu kapatıyorsunuz. Sonrasında pardon şöyle süslü parantezi koyacağız. Buraya else, şuraya else, buraya yazdıktan sonra buraya followers yani takipçi eşit eşittir pardon eşit eşittir. Mesela ilk başta fazla göndermemek kaydıyla beş yüz diyelim arkadaşlar. Noktalı virgül koyalım. beş yüzü gönderemezse alt limit olarak da şu olsun. Şöyle yapalım. Yine bir süslü parantez koyalım.
beş yüz gönderemezse ki Instagram birden fazla gönderdiğimiz zaman ya hesabı kapatıyor arkadaşlar ya da e, takipçileri sizden geri alıyor ki büyük ihtimal sizden takipçileri geri alacaktır. Followers beş yüz göndereceğiz. E, gönderdikten sonra eğer göndermese de else diyoruz. Gene followers. Bunu eşit eşittir yüz elliye sabitliyoruz diyelim arkadaşlar. Gene böyle. Arkadaşlar şunun başına da şöyle bir tane koyalım. Send request diyelim arkadaşlar. Yani istek gönder. Ee, bunu alalım. Şuraya bir tane daha taksim koyup bunu yapıştıralım arkadaşlar. Bunu yapıştırdıktan sonra kullanıcı o da e, Kamuran Akkor kullanıcı adı olan e, işte hesaba beş yüz takipçi gönder. Gönderemezsen de yüz elli takipçi gönder. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir tablo oluşturacağız şimdi sizlerle. Bakalım ee, nasıldı? Aynen böyleydi. Bunu da koyalım şöyle. Arkadaşlar şimdi buraya biz gene sıkıntı olmaması için yüz elli tane gönderelim arkadaşlar. Buradan pardon şöyle yüz elli tane oluşturalım arkadaşlar. Şu şekilde oluşturalım. Hataları sonra düzeltirsiniz. Böyle böyle yüz elli tane oluşturacağız. Oluşturduktan sonra arkadaşlar bakın burayı çok iyi izleyin. Burasının altını çizmek istiyorum. Boşluk bırakıyoruz. Send request eşit eşittir. Şöyle eşit eşittir. Kodlara biraz sıkıntı oluyor, kusura bakmayın. Şöyle aynen tek eşittir olacak. Buraya new users diyoruz. Yani yeni kullanıcı açacak Instagram kendi hemen. Ee, buraya işte sallıyorum Mehmet Akif. İşte sallıyorum Açelya Öz. Bunları bu şekilde alt alta yazacaksınız arkadaşlar. yüz elli tane garip garip isimler de bulabilirsiniz. Sallıyorum böyle böyle. Şu şekilde şu şekilde. Bunları yaptıktan sonra e, aktif edeceğiz. Onu birazdan göstereceğim ben sizlere arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı. Input dedik. E, submit diyoruz. Pardon. Input type submit diyelim arkadaşlar. Sonra e, açtığımız değeri kapatalım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bu dosyayı bir kaydedelim öncelikle. Bu şekilde submit. Tabii siz burada isimlere gireceksiniz yüz elli tane. Biz işimizi garantiye alalım diye uğraşacaksınız böyle işte isim yüz elli tane yazdığınız gibi göndereceksiniz. Sonrasında isimleri gene değiştirip gene göndereceksiniz arkadaşlar. Böyle bazen milyon takipçisi olanlar harbiden uğraşıyor.
Yani adamı hayatınızda hiç görmemişsiniz ama bir milyon takipçisi var. Ee, üstüne bir de Instagram'da takipçi satan kişiler böyle böyle bazen sizlere parayla takipçi satan kişiler böyle böyle kullanıcı adı olanlar böyle gönderiyor. İşte bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra submit diyoruz, yani gönder. Ee, şimdi bunu ne yapıyoruz? Onu da söyleyeyim sizlere. File dedikten sonra save as, bunu kaydedeceğiz. Evet, bunu kaydettik arkadaşlar. Şimdi geldi buraya. Şimdi bu dosyayı açalım arkadaşlar. Şimdi e, gene aynı şekilde buralara yazıları yazmış. İşte biz dört tane kullanıcı adı girdiğimiz için ayrı ayrı Mehmet Akif adında açacak. Açeli Öz adında boşluk, işte random isimler adına açacak. Gönder dediğimiz arkadaşlar gönderecek ama şu şekilde bu tuşa bir kere basacağız. Daha sonrasından bu görmüş olduğunuz dosyayı Instagram'a giriyoruz ve arkadaşınıza ya da işte kardeşinize, annenize herhangi birisini açacaksınız arkadaşlar. Attıktan sonra görüldüğü olduğu zaman Instagram takipçisi sizlere gelecektir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.